Merhabalar, ismim Gizem. Ben bir kumar bağımlısı yakınıyım. Aslında öyleymişim. Uzun yıllar bundan bihaber yaşamışım. Ta ki bir gün eşim, ben kumar bağımlısıyım sanırım ve artık tedavi olmak istiyorum, bana destek olur musun diyene kadar. Bir yakın olarak yaşadıklarımdan bahsetmek isterim. Bu taleple eşim bana geldiğinde aslında geçmişe dayalı olarak yaşadığımız hacizler, banka borçları, sağa sola olan borçlar, evimizin içerisinde hep bir yokluk, paranın yetememesinin sebebi de ortaya çıkmış oldu böylelikle. Bu işin maddi kısmı tabii ki önemli ama asıl bunlarla birlikte manevi kayıplarımız da oldu. Tam bir aile olamamak, evin içerisinde iki ayrı hayat yaşıyor olmak, bir evlat yetiştirirken tek başına olmak. Bunları kelimelere dökmek kolay ama yaşarken çok zor. Öncelikle bu durumun bir hastalık olduğunu kabullenmek gerekiyor. Hem hastanın hem de yakınında olan kişilerin. Daha sonrasında neler yapılabilir bunların araştırılması sonucu tedavi sürecine başladık. Psikiyatri ve psikolog tedavileri. Ben bir yakın olarak eşime nasıl destek olabilirim diye araştırma yaparken Telegram'daki Temiz Yaşam grubuna denk geldim. Kendileriyle iletişime geçtim. Bu süreçte neler yapılabilir, ne gibi önlem ve tedbirler alınabilir, tecrübeli olan yönetici ve üye arkadaşlardan tavsiyeler aldım ve bu doğrultuda yolumu çizdim. Umutsuz olduğum her an grupta iletişime geçebileceğim kişilerin varlığı, eşim ve benim tek olmadığımızı bilmek bizleri bu yolda daha da güçlü yaptı. Onlara teşekkürü bir borç bilirim. Ve şunu da eklemek isterim ki biz yakınlar olarak eş, anne, baba, kardeş her ne olursa olsun size destek vermeye her zaman hazırız. Siz yeter ki kurtulmak için bir adım atın. Atın ki bizim de içimizde size dair umutlarımız yeşersin.